Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde insan sağlığı ve dengeli beslenme konusunu ele alacağız. Evet, şimdi dersimize geçebiliriz. Yaşamımızı sürdürebilmemiz için sevgili öğrenciler beslenmemiz gerekiyor. Sağlıklı bir yaşam için ise yeterli ve dengeli beslenmeye ihtiyacımız vardır. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besin maddelerinin vücudun ihtiyacı oranında tüketilmesine dengeli beslenme diyoruz. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besin maddelerinin vücudumuzun ihtiyacı oranında tüketilmesine dengeli beslenme diyoruz. Öğünlerimizde karbonhidrat, protein, yağ, vitamin, su ve mineral içeren besin maddelerinden dengeli ve yeterli miktarda almamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Bedenimiz her gün vitamin, mineral, protein, karbonhidrat ve yağ gereksinim duyar. Tek bir yiyecek veya içecek bu besinlerden hepsini birden bize sağlayamaz. Bu yüzden her besin grubundan yeterli bir miktarda dengeli bir şekilde tüketmemiz gerekir. İşte sağlıklı beslenmek için tahıl ürünleri, baklagiller, sebze, meyve, et, balık, süt ürünleri gibi farklı gruplarından yiyecek ve içeceklerin dengeli bir biçimde tüketilmesi gerekir. Besin piramidine bakacak olursanız en altta yer alan besin grubu en çok tüketilmesi gereken, en üstte piramidin en üstünde yer alan besin grubu ise en az tüketilmesi gereken gruplardır. Besin piramitleri bize sağlıklı beslenmek için hangi besinlerden ne kadar yememiz gerektiğini anlatıyor. Evet, bakın besin piramidinde en altta yer alan en fazla tüketmemiz gereken ekmek, pirinç, makarna gibi. Onun üstünde sebze meyve grubunu tüketmemiz gerekir. Onun üstünde et, süt, yumurta, peynir, baklagiller, yumurta gibi besinleri tüketmemiz gerekir. Az olarak da katı yağlar, tatlılar yani şeker gibi gruplardan da az miktarda tüketmemiz gerekir. Bunların hepsinden ne yapıyoruz? Beslenmemize dahil ediyoruz. Besin piramidi sağlıklı bir insanın hangi besinden günlük ne kadar tüketeceğini gösteren bir çizelgedir. Gördüğünüz gibi kaç servis tüketmesi. Mesela 6-11 servis arası ekmek, pirinç, makarna tüketiyorsak 3-5 serviste sebze meyve grubundan 2-3 servis dediğimiz et, balık, protein grubu ve az miktarda da yağlar ve tatlılardan tüketmemiz gerekir sevgili öğrenciler.
Dengeli ve sağlıklı beslenmek için besin piramidinde bulunan besinlerden alt kısmından yukarıya doğru azalan miktarlarda tüketmeliyiz. Alt kısmından çok miktarda, en üst kısmından az miktarda tüketim yapmamız gerekir. Bu besin piramidine göre birinci basamakta en fazla tüketilmesi gereken tahıl ve tahıl ürünleridir. İkinci basamakta meyve ve sebzeleri tüketmemiz gerekir. Üçüncü basamakta et ve süt ürünlerini tüketmemiz gerekir. Dördüncü basamakta ise en az tüketmemiz gereken yağ ve tatlılar bulunmaktadır sevgili öğrenciler. Evet, sağlıklı bir şekilde yaşamımızı sürdürebilmemiz için bu besinlerden yeterli ve dengeli miktarda tüketmemiz gerekir. Günlük besinlerden alınan enerjinin harcanan enerjiden fazla olması durumunda harcanamayan enerji vücutta depolanır. Besinler ve dengeli beslenme. Besinler karbonhidrat, yağ, protein, vitamin ve mineral ve su içeriklerine göre sınıflandırılır sevgili öğrenciler. Enerji veren besinler karbonhidratlar ve yağlardır. Karbonhidratlar vücudumuz için görevlerinden birincisi enerji vermektir. Canlılar yürümek, koşmak gibi yaşamsal faaliyetler için gereken enerjiyi karbonhidratlardan öncelikli olarak sağlar. Fazla miktarda alınan karbonhidratlı besinler yağa dönüşür. Bu da şişmanlığa yol açar. Yağlar da sevgili öğrenciler vücudumuz için gerekli olan enerji grubundandır ama karbonhidratların yetersiz kaldığı durumlarda yağlara, vücudumuzun depoladığı yağlardan enerji sağlarız. Tereyağı, zeytinyağı, zeytin, margarin, badem, ay çekirdeği, cevizde de bol miktarda yağ bulunmaktadır. Yağlar depolandıkları yerde organlara destek olur ve dış etkilerden vücudumuzu korur. Yapıcı onarıcı besinler, bunlara proteinler diyoruz sevgili öğrenciler. Proteinlerin görevleri nedir peki? Yaralanmalar anında yaralarımızın hızla iyileşmesini sağlar, kasların gelişmesini sağlar, canlıların büyümesi ve gelişmesini sağlar, tırnak ve saçların uzamasını sağlar, zeka gelişimi ve vücudun mikroplara karşı dayanıklı olması için proteinler çok önemlidir sevgili öğrenciler. Düzenleyici besinler, vitaminler, su ve minerallerdir. Bunlar da vücudumuzu düzenleyici görevleri vardır. Vitaminler vücudun direncini artırır, vücudumuzu hastalıklara karşı korur, büyüme ve gelişmemize yardımcı olur sevgili öğrenciler.
A vitamini, mesela vitaminleri gruplara ayırdığımızda A vitamini görevi göz sağlığı ve kemik gelişimine katkısı vardır. B vitaminin görevi sinir ve kasların gelişmesine faydası vardır. C vitamini diş ve diş eti sağlığı için gereklidir. Vücut direncini C vitamini aldığımızda direncimiz artar. D vitamini kemik ve diş gelişimi için gereklidir. E vitamini A vitamini beraber vücudun büyümesini sağlar. K vitamini kanın pıhtılaşmasını ve yaraların iyileşmesini sağlar. Gördüğünüz gibi her vitaminin farklı farklı vücudumuz için düzenleyici görevi vardır. Vücudumuzun yaklaşık %70'i sudur sevgili öğrenciler. Su kana akıcılık sağlar. Vücudumuzun sıcaklığını ayarlanmaya su yardımcı olur. Besinlerin parçalanmasını sağlar. Bütün besinlerde az ya da çok miktarda su vardır sevgili öğrenciler. Dünyadaki suyun sadece %1'i içilebilir sulardan oluşmaktadır. Bu yüzden lütfen suyu boşa akıtmayalım, suları kirletmeyelim, su tasarrufuna önem verelim. Mineraller de sevgili öğrenciler, vücudumuzun kemik ve kan gibi yapılarını oluştururlar. Kemik ve dişlerin kuvvetli ve sağlıklı olmasını sağlar minerallerimiz. Öğrenme, algılama yeteneğimizi bu mineraller artırır. Evet. Vücudun tüm görevlerini tam yapabilmesi için ihtiyaç duyduğu besin maddelerinden yeteri miktarda alınmasına işte biz ne diyoruz? Dengeli beslenme diyoruz. Tüketilmesi gereken besin miktarları insanların yaşına, çalıştıkları işe, boy ve ağırlığına, hastalık durumuna, cinsiyetine, hava sıcaklığına ve mevsime göre değişiklik gösterebilir sevgili öğrenciler. Bebekler sütle, öncelikle anne sütü beslenirken çocuklar çeşitli besinlerle, yaşlılar ise az fakat çeşitli besinler tüketerek, sporcular ise çok çeşitli besinler tüketerek beslenmesini oluşturabilirler. Dengeli beslenmek için yiyecekler taze ve temiz olmalıdır. Besinleri kızartmak yerine haşlayarak yemeği tercih etmeliyiz. Çeşitli ve uygun miktarlarda besin almalıyız. Paketlenmiş besinlerin son kullanma tarihi geçmiş olmamalıdır. Sebzeler az su ile ve kapalı kaplarda pişirilmelidir. Sebzeler doğranmış olarak uzun zaman bekletilmemelidir. Kızartma yağları sık sık değiştirilmelidir. Ayrıca kızartmalar derin kaplarda ve bol yağda yapılmalıdır. Haşlama suları ve yemek suları vitamin C zengin olduğundan bunlar atılmamalı ve tüketilmelidir sevgili öğrenciler.
Evet, dengeli ve düzenli beslenmediğimiz takdirde vücudumuzda fazla besin depolanacağı için bizde obeziteye neden olabilir. Obezite de birçok sağlık sorunlarına neden olabilmektedir. Obezite nedir peki sevgili öğrenciler? Obezite vücuttaki yağ oranının hastalık ölçüsünden fazla olmasıdır. Vücutta aşırı miktarda yağ depolanmasıdır diyebiliriz. Obezite ile fazla kilolu olma arasında fark yoktur. Obezite yanlış beslenme durumundan kaynaklanabileceği gibi hareketsiz yaşam şekli gibi etkenlerden de kaynaklanabilir. Bu yüzden beslenme yanında hayatımızda hareketi yani sporu eksik etmemeliyiz. Obezite önlenmediği takdirde yaşam kalitemizi özellikle düşürür ve sağlık sorunlarına neden olabilir sevgili öğrenciler. Dengeli ve sağlıklı beslenmek için özellikle ne yapıyoruz? Dengeli beslendiğimiz gibi spora da önem veriyoruz, harekete önem veriyoruz. Obezite kalp hastalığına, solunum güçlüğüne, astıma, karaciğer yağlanması gibi sağlık sorunlarına neden olabilir sevgili öğrenciler. Peki besin israfı nedir? Bir de bu konuya değinip konumuzu bitirmek istiyorum. Sağlıklı ve dengeli beslenme alışkanlığı kazanırken besinleri asla israf etmemeliyiz sevgili öğrenciler. Dünya çapında yapılan araştırmalara göre üretilen gıdaların yaklaşık 1/3'ü tüketilmeden çöpe atılmaktadır. Besin israfının önüne geçilebilmesi için alışverişe çıkmadan önce ihtiyaç listesi hazırlanmalı ve bu listeye bağlı kalınarak alışveriş yapılmalıdır. İhtiyacımızdan fazla alışveriş yapmamamız gerekir sevgili öğrenciler. Yemek servisi yapılırken de tabaklara küçük porsiyonlarda yemek koymak da besin israfını önlemeye yardımcı olur. Böylelikle tabaklarımızda yemek artmaz. Ayrıca satın alınan besinleri iyi saklamalı, bayatlamaya başlayan yiyecekler farklı şekilde değerlendirilmelidir. Örneğin bozulmaya başlayan bir yemek çöpe dökülmek yerine sokak hayvanlarına verebiliriz. Evet, insan sağlığı ve dengeli beslenme konumuz bu kadardı sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.